Almila Örgü Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Kaymaklı kuru kayısı tatlısı yapıyoruz. Uygun bir kaba kayısıları alıyorum ve üzerine sıcak su döküyorum. Kayısıları bu şekilde 15 dakika bekletiyoruz. Şimdi tatlının şiresini hazırlayalım. Uygun bir tencereye 2 su bardağı suyu ekleyelim. Bir bardaktan biraz eksik şeker ekleyelim. Ve şeker eriyene kadar karıştıralım. Şeker eridikten sonra suda beklettiğimiz kayısıları şireye ekleyelim ve 15-20 dakika kaynatalım. 15 dakika kaynattıktan sonra kayısıları çıkartıyoruz şirenin içinden ve soğumasını sağlıyoruz. Kayısılar soğuyunca artık içlerini doldurabiliriz. Şöyle çekince zaten hemen açılıyor. Ben buzlukta kaymak biriktirmiştim. Onu kullanıyorum. Hazır kaymak da kullanabilirsiniz. İçerisini kaymakla dolduruyoruz. Ve fıstığa buluyoruz. Bütün kayısıları bu şekilde yapıyoruz. Kayısılarımızın içini kaymakla doldurdum ve fıstıkla süsledim. Şimdi kalan şireyi de üzerinde gezdiriyorum. Ve final. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.